Evet, geçen gece otururken Doğan'la bu gümrük ihalelerini falan kontrol ederken istediğimiz gibi bir tane karavanın satışa sunulduğunu gördük. Bu çarşamba günü de ihalenin bitiş günü. Şimdi bugün günlerden pazartesi. Biz de öyle sabah erkenden kalktık, saat 9 civarı şu an. Gidiyoruz Gebze tarafına. Araca bakacağız. Kendimize binmek için alacağız bunu. Zaten bir hevesimiz vardı, sıfır gibi bir araba yapacaktık. Böyle alkoven kasalı olması daha güzel olacak bizim için. Hevesimizin olduğu bir tarz araba. Bakalım yolda öyle ufak ufak çekeriz. Umarız alırız. Siz de görürsünüz. Bol bol gezerken video çekeriz. Evet, şimdi Oğuz, Doğan, ben yola çıktık. Tabii ki her zamanki gibi mazot alacağız. Ömrümüz mazot almakla geçiyor. Ondan sonra Gebze'ye kadar gideceğiz bakalım. Neler olacak. Evet Doğan Bey, konuşmak istediğiniz bir şey var mı?
İyi yolculuklar.
Arkadaşlar, yolda gördüğünüz her Mercedes'i yeni 1.5 dizel Megane motorlu Mercedes'lerden sanmayın. Üzülürsünüz.
Hondalılar, Mercedes'lere yol verin. Yapmayın böyle şeyler evlatlarım. Bak böyle.
Al şimdi onlar Hyundai ile kapışıyorlar.
Şimdi Hyundai'ye gaz basıyor. Anladı hata yaptığını.
İyi günler.
İyi aşkım işte, ben de ne yapayım, gazlıyorum. Babam mesaj atmış, uçuyor gitmiyor diye. <laughs> Dur babam arıyor. Yok yok, araba diyor ki bırak beni diyor, gideyim diyor. <laughs> İyi ne yapayım, İzmit'e yaklaştım, gidiyorum öyle. Dedim bir basayım bir açılsın bakalım. He. Yok yok, sen merak etme. Sen ne yapıyorsun? İyi tamam, selam söyle anam. Gittim mi oradan ben sana atarım resim. Hadi bay bay. Oy beni vurun vurun ne diye çektim zulüm. Hondalı gidince arabasını yakacakmış. Öyle bir bilgi aldık beyler. Güzel.
Uyuyalım dedik. İhaleyi burada bekleyeceğiz arkadaşlar. <laughs> Oha, burada da camı var. Millet götünü görsün diye cam yapmışlar. <laughs> Abi çok iyi ya. Heh.
Mükemmel.
Açıyorsunuz. Dağ esintisi.
Hava giriyor.
Ama orijinal orijinal.
Evet İsmail Bey, rahatlık olarak
Benim resmimi çek de babama atalım. Rahatlık olarak çok rahat. <laughs> Sıcak çok sıcak, soğuk çok soğuk. Arabada bu arada klima varmış, ısıtma sistemi varmış, buzdolabı, fırın, davlumbaza kadar var. Orijinal bir karavan olduğu için araba bayağı güzel. Ve kapıları falan böyle bak.
ses sistemi de var.
Evet bak.
Bir daha gösterir misiniz?
Şimdi sikeceğim bak. Böyle açılıp kapanıyor buraları. Yani giderken ses yapmasın diye böyle yapmışlar. Şu mesela iniyor. Bak buradan da ısıtmalar var. Ayağınızı üflüyor bak. Adamlar bunu böyle bir sistem yapmış. Bak. Bak buradan bunu kaydırarak çıkartıyorsun.
Oo.
Aşağıdakine takıyorsun. Yatak oluyor burası. Normalde haricinde istediğin gibi rahat rahat oturup bak yani bunun ileri geri gitmesi de güzel ama. Şöyle. Abi sırf bunun için Tabilecik'ten geldik biliyor musun?
Ne güzel abi.
Çok bakan var mı buna?
Ya gelen var.
Sence?
Ya onunla alakalı ben bir şey diyemem ki. Gel adam.